Küçük Willy'e merhaba deyin arkadaşlar. İlk doğru düzgün tank, savaş tankı olarak kullanılan aletin kendisine şu an bakıyorsunuz benimle birlikte. Aslında ilk çıkışları bunlara tank değil, kara gemisi, land ship diye geçiyorlar. Yani hakikaten karada giden gemiler olarak dizayn ediliyorlar. Tasarımlarıyla alakalı belirli sıkıntılar oluşuyor. Ama asıl sorun bu paletlerinin harmoni içinde çalışması. Yoksa aletin içeride motoru falan parçalama ihtimali var. Burada direkt müzede ilk tarafta, yani tank hikayesini anlatan kısımda ilk karşınıza çıkan alet bu. Daha sonrasında Mark 2 geliyor. Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizleri kullanmış olduğu eğitim tankı olarak geçiyor. Bu tankın enteresan özelliği motoru ortasında. Motoru ortasında olduğu için herkesi pişiriyor. Mürettebat, arkalı önlü. Gördüğünüz gibi full palet bunlar. Boydan boya palet olarak geçiyor. Ve bu tanklardaki asıl sıkıntı şu. Bunlar hızlı değiller. Birinci Dünya Savaşı'ndaki bütün bu tanklar piyade destek tankları. Arkada da bir tane olması lazım. Onu da bir göstereyim. Medium Mark A olarak geçen bu tankta gene Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma piyade destek tankı. Yani bu tankların hepsi, bu da arka taraftaki de hep piyadeyi destekleyen aletler. Ne demek bu? Ana yere saldıran ekip piyadeyken bunlar onların yanında giderek onların bu noktayı mı ele geçirecekler, mevzimi koruyacaklar. Bu işlerde destek vermesini sağlıyorlar. İkinci Dünya Savaşı'na doğru geçerken tanklarımız da değişiyor, tipleri de değişiyor, hızları da değişiyor. Hatta size şöyle söyleyeyim. Birinci Dünya Savaşı tanklarının hızı yürüyen piyadeyle aynı. Hani piyade temposunda yürüyerek Birinci Dünya Savaşı tankıyla beraber devam edebiliyorsunuz. Ama İkinci Dünya Savaşı tanklarına geçtiğiniz anda iş değişiyor. Artık hızlı aletler başlıyor. Hızlı aletler geliyor. Ve bunlar da gördüğünüz işte bu Panzer 2'lerle oluşmaya başlayan olaylar. Panzer 2 ile birlikte piyadenin rolü tankla yer değiştirdi. Artık piyade tankları destekliyor. Çünkü Panzer 2'nin hızı saatte 25-30 kilometre falan, diğerleri 15 kilometre yaparken çok çok fark ediyor bu yüzden. Yine aynı şekilde burada bakın bir tane Fransızımız var. Char B1. Bu oyunda olan bir tane zaten bizim tank. Almanların ele geçirmiş olduğunu kullanıyoruz biz oyunda. Bunların birkaç tane daha olayı vardı ama asıl şey şu. Hani zırh konusunda bunlar ilk tanklar zaten birbirlerini delsinler, yok etsinler diye yapılmış şeyler değil. Tamamen piyadeyi desteklemek için yapılıcı olursa da sahra toplarına karşı böyle tehditlere karşı dirensinler diye. Mark 2'den itibaren gene işler bu şekilde farklı. Mesela şundan bahsetmişlerdi.
Normalde böyle bir tank gördüğünüz zaman burada adamın hani oturduğu yere sürücünün hatch'ini vurmaya çalışıyorsunuz. O da burası oluyor mesela. Yani oturduğu kısmı, mürettebatın olduğu yerleri. Aynısı burada bakın. Normalde Panzer 2'de de var ama bunlar ekstra olarak konulmuş yanıltmak için. Hani oraları ateş etsinler, açıklık gibi gözüküyor. Ama aslında buralarda şey yok. Sürücünün hepsi yani sol tarafında mesela yok ama sol tarafı da bu şekilde desteklemişler. Daha fazla hedef olasılığı vererek hani yanlış tarafa atabilsinler. Bu şekilde daha fazla korunabilsin diye. Gördüğünüz gibi çok fazla böyle ekstra korunaklı noktası var. Zayıf nokta gibi gözüken. Burada da motorun bir kısmını görebiliyoruz. Yani kabaca bir dönüşüm var. Birinci Dünya Savaşı'nda hep bunu söyleyip duruyorum belki ama rolü çok değişmiş yani savaş alanındaki tankların. Mesela bu Mark 2'den sonra, yani orada arkada gördüğümüz full paletli aletten sonra İngilizlerin bir sonraki tankı ve artık hani medium tank Mark 2 olarak geçiyor. Orta tank olarak geçeni. Savaşı değiştirdi diyor, yani savaşın gidişatını, olayını değiştirdi olarak bahsediyor burada. Nedeni de gene hani hızlanması, bir anda belki saatte 7 milden yani 15 kilometreden giderken 24 kilometreye bir defa çıkabilmesi. Tam rotasyonlu bir tane kulesi olması ve bu şekilde daha modern tanklara ilk geçişin da sağlaması. Bununla birlikte zaten baktığınız zaman profilde çok daha normal bir bizim standart bildiğimiz tank olarak dediğimiz şeylere benziyor. Arkada yer alan zırhlı paletli araçlar da aynı şekilde zaten tanka geçişte önem taşıyan adımlar. Yani araçlardan, arabalardan tanklara. O da önemli bir geçiş. Olayın şeyi burada anlatılıyor zaten. Şimdi gene biliyorsunuz yani modern savaşta da gene çok zırhlı personel taşıyıcılar şeyler kullanılıyor. Yani mobilite daha fazla önem kazandı. Ateş sistemleri, silah sistemleri bunlara nazaran çok daha gelişmiş olduğu için zırhın önemi azalıyor. Kilometrelerce öteden T-90 bile olsa karşınızdaki tank, Abrams bile olsa delip patlatabiliyorsunuz. Hani önlemler yapılıyor ama o önlemi her zaman geçecek bir antisi oluyor. Hep antisi kazanır arkadaşlar. Yani zırhı delecek bir şey hep olur. Daha kalını olur, o zırh delmeyecek ama yani o zırh tekrar delinir. Başka bir şey bulunur. Hani era çıktı, erayı deldiler. Kafes çıktı, kafesi geçtiler. Kızılötesi oldu, ısı güdümlü yaptılar. Isı güdümlüyü engellediler, uzaktan tel güdümlü yaptılar. İşte 2-3 tane farklı başlıkta patlayan roket yaptılar. Farklı zırh katmanlarını geçebilsin diye. Kazanan hep burada tankı delecek olan, zırhı delip geçecek olan silah olacak. Ne yazık ki öyle. Şimdi bir danamız var burada.
Panter dediğimiz. Ha bu arada ona bilgiyi vereceğim de ben orada iki şeyi de hatalı yapmışım yukarıda anlatırken. Ferdinand hakikaten Tiger kasası. Orada yan yana durunca belli olmuyordu ama Tiger 1'e giren bir Porsche var ve Henschel var gene üretim için. Porsche'un kaybettiği, bizim oyundan Tiger P olarak bildiğimiz tankın kasası, Ferdinand'ların kasası. Öyle güzel ki o dönemde. Yani mesela siz zaten savaşıyorsunuz. Aynısı Tiger 2'de de var. Bir Henschel kulesi var, bir Porsche kulesi var. Yapılanlar boşa gitmiyor. Yani orada mesela ihaleyi kaybedenin malzemeleri kullanılmıyor değil. Adam Tiger P ihalesini kaybedip elindeki gövdelerin üzerine Ferdinand inşa etmeye başlıyor. Çünkü ilk başta o gövdelerle olacak gibi duruyordu Tiger işi. Son anda bazı şeyleri tamamlayamayınca Porsche iptal olmak zorunda kaldı o proje. Ama bir sürü gövde üretmişti. O gövdeler daha sonra Ferdinand oldu. Hatalı olduğum kısım ise şu: sayı. 400 Jagdpanther üretilmişken yaklaşık sadece 100 Ferdinand Elephant üretilmiş durumda. Yani sayı olarak Jagdpanther'ler daha fazla üretilmiş ama ikisinin de sayısı çok ama çok az. Yani binler, on binlerle karşılaştıracağınız T-34'ler, Sherman'ların karşısında böyle 100, 200, 300 gibi rakamlar yeterli değil. Ve Almanların belki de hani Panzer 4'ten sonra en büyük gene görev aracı, en fazla iş yapan aleti dediğimiz Panther. İnce gene Alman işçiliği, yürür aksamda bazı şeyler birazcık daha zayıf diğer tanklara göre. Gene yani bir yürür aksamda bunun da bir dişli kırma sıkıntısı var. Onun haricinde full işte bağımsız süspansiyonu altında torsion barları. Efendime söyleyeyim <laughs> namlusuydu, topuydu, 75L70 topuyla gene o dönemin bütün mesela müttefik tanklarını deşip geçebilen ve ben bunu anlamıyorum mesela, bu top yeterli. 88L56 da neredeyse yeterli. 88L71 artık aşırı overkill dediğimiz, yani gerek bile yok. Abi sen bir de gidip 128'lik kullanıyorsun Jagdtiger'da. Hitler'cim ne gerek var? Bu adamlar zaten iş yapıyor. Zırhı delip parçalıyor. Yani 75 milimetrelikten 75'lik arasında fark var. Bu aletin mesela mermisi benim belki de belime kadar geliyor. Çünkü öyle bir itiş kuvveti taşıyan arkasında kovanı var. Çünkü bu borudan çıkana kadar hızlanmaya devam etmesi lazım. Ki gösterelim şimdi. İki farklı mermi gösterdiğimizde anlayacaksınız. Bakın işte. Panther'in mermisinin normal boyu bu kadarken bütün bu kovanın içerisinde itiş gücünü, tarihi sağlayan malzemesi dolu bunda. Yani delip geçiyor o yüzden.
Kulesi, dizaynı. Biliyorsunuz Panther tankı dizaynının çok büyük bir kısmını T-34'ten de çalıyor. Eğimli zırh konusunda. Yani bunun mesela öncesi var. VK 3002'ler, 3001'ler. Onlar hep bu şeyin arkadaki T-34'ün Alman ordusunun hani karşılaştıktan sonra T-34'le muhteşem dizaynla ona da geleceğiz şimdi. Onu kendileştirme çabaları. Ama onlar o kadar çok benziyor ki T-34'e. Onay almıyorlar. Hani tam bir kopyası gibi gözüktüğünü düşündükleri için. Ve sonuçta Panther ortaya çıkıyor. Savaşta gene nispeten böyle bir modern tankın fazlasıyla üretilebilmiş olduğunu görüyoruz. Hani şeyler kadar değil, etkisiz diyemeyeceğim kadar az değil. Daha da fazla etkili olabilirdi. Ama hani diğerleriyle karşılaştırıldığında çok daha fazla üretilmiş bir alet. Bakayım burada bulabilecek miyim sayısını. Ama evet yani bakın T-34'ün kopyalandığı çok net bir şekilde yazıyor gene. Tam sayısını buraya yazmamışlar. Olsun. Yani savaşta cephelerde etkili oldu. Hem doğuda Ruslara karşı hem batıda. Bakın bu da T-34 85'in mermisi. Bu çünkü 85'lik olan T-34'ün. Bu daha çok bulunabilen. Anca bakın bu 85'lik Panther'in 75'liğine benziyor burada. Ama tabii burada yeni bir konuya geçiyoruz. O da T-34 tankı. Arkadaşlar belki bence savaşın Sherman'la falan karşılaştırılıyorlar da en başarılı tankı bu. Neden diyecek olursanız bir defa hem yenilikçi hem zamanına göre ve sonrasında da topuyla, ateş gücüyle iş yapabilen, hem kıvrak kullanımlı ve yani savaş aleti olarak gördüğünüzde <coughs> inanılmaz çok yönlü bir orta tank. Tek sıkıntısı Rus olduğundan dolayı mürettebatın ağzına etmesi içindeki. Bu açılardan dolayı içerisi çok böyle kapanık, çok sıkışık bir alanlı, mürettebatları çok yorucu ve böyle sıkıntıya sokucu bir alet. Ama T-34 dediğiniz zaman hani Rusya'da bakın bu alet 1940'tan beri üretiliyor. 85'liği değil ama 76'lıyla 1940'ta o sırada Almanlarda en fazla hani Panzer 3 var. Bunlar karşılarına çıkıyor ve bunları Panzer 3'lerle alt ediyorlar. O dediğim bir tane ekstra telsizci var ya işte. Burada çok önemli. Yani burada mesela mürettebatı 5 yazmış ama artık oradaki sıkıntı bu tanklar değil miydi? BT-7'lerden mi bahsediyorlardı? Diğerlerinden mi? Ama kesinlikle bununla alakalı bir olay var. T-34'lerle ilgili enteresan olaylardan bir tanesi de burada üretilen bir tane T-34'ün diğeriyle aynı olmaması ve üretim standartlarının çok kötü olması. Mesela bakın buradaki kaynak yerine tamamen içe geçmiş durumda değil mi? Şimdi bir de sağ tarafa bakıyoruz. Abi bu hayrola, bu dışarıda.
Tamamen dışarıda. Ve hala yağ damlatıyor. Bakın bunlar yürür aksamın bağlantı noktaları şuralar. Bu aleti zorlayın, şu an çalışır gider zaten. Ukrayna'da bile savaşta Ruslara karşı hala IS-3'leri falan çalıştırıp savaşı sürmeyi başarıyorlar. Rusların bu konuda bir başarısı var. Hani aletler tipsiz belki. Böyle hani bunu fabrikadan çıkart, 3 saat falan ortamlarda çalıştır. Her tarafından parça dökülür. Hani çapakları, ekstraları, kaynakları falan. Ama o döküldükten sonra bir iki yerine tekrar tokmak çak, onu filan perçinle, onu efendime söyleyeyim kaynakla savaşa yolla gider. Stalingrad zamanında şehrin bir yakasında T-34'ler üretilip diğer yakasına gönderiliyordu. Yani Beylikdüzü'nde savaş varken, pardon fabrika varken efendime söyleyeyim Kadıköy'de savaş vardı. Oradan oraya gidiyordu gibi düşünebilirsiniz yani aynı şehrin içerisinde. Çok rahat üretilebilen, binlerce üretilmiş olan, inanılmaz bir şekilde daha sonra yurt dışına pazarlanmış olan hakikaten bir üretim harikası alet. Yani şu topu Sherman'ınkinden çok daha iyi bir penetrasyonu ve şeyi olan karşılaştırıldığında, bu tabii 85'lik, şu an bunu kale almayın o konuda. Bir muhteşem Rus aleti. İkinci Dünya Savaşı'nın en fazla üretilmiş tankı galiba bir de. Tam emin değilim ondan ama. Üstten bakalım bir de kupolasına filan. Böyle bir alet. Evet. Hem zırhı da kalın. Yani ilk çıktığı dönemde Almanlara bayağı kök söktürüyor. Onu söyleyeyim. Sonra topu da yükseltilebiliyor aynı şekilde Almanların da yaptığı gibi. Hani 85'lik top taktınız mı buna? Bayağı ciddi sıkıntı Panterler, Tiger'lar için. Şimdi bakalım ikinci kısma geçelim. Ama bakın size işte söylediğim şey. Bakın burada ne var? Cromwell var. Bak Cromwell'in de 75'lik topu var. 75'lik ana topu var ve merminin boyutuna bakın. Merminin boyuyla neredeyse kovanın boyu eşit. Yani uzaklaştırdığında özellikle göreceksiniz. Çünkü itiş kuvveti olabilecek bir namluya sahip değil. Perçinli zırh zaten gene daha büyük olsa da gene perçinlenmiş zırh. Ve işte top. Bu da 75'lik. Yani ne kadar uzarsa bu aletin zırh delişi o kadar artıyor. Cromwell'de bolca kullandıkları hem şeyde Afrika'da hem de Avrupa'da çok fazla kullandıkları bir alet. Mesela zıplayıp giden bir Cromwell tankı. Bununla ilgili enteresan hikayeler falan da var. 42 ile 52 arasında hizmet görmüş durumda. Ve Firefly. Önemli bir Sherman.
Bakın Sabo işte gene. Bu yan taraftaki plastikleri atıyor. Merminin kendisi gidiyor. Kovandan aldığı itiş gücünü iletmeye yarayacak olan 17 poundluk bir tane topa sahip. Standart bildiğimiz Sherman kasası ama top, yani atış sistemi burada tamamen İngiliz. Neyi sağlıyordu? İşte Tiger Clear, Panter avcısı, Tiger avcısı, her türlü şeyi artık delebiliyordu güvenle. Mantıksız mesafelerden patlamadan önce. Daimler. Daimler Mercedes-Benz <laughs> zırhlı araç. 41 ile 62 arasında üretilen. Burada tabii bunlardan da yani çok kullandılar alanda. Üzerinde de 2 pounder, yani 40 milimetrelik bir top var. Ama Daimler tabii şeyle ki aynı Daimler değil. Yani bu Mercedes değil, onu söyleyeyim. <laughs> Alman değil yani. Sadece isim benzerliği var bu konuda. Şimdi arkaya doğru gelelim. Leopard var bir tane. Zaten leoparları dışarıda gördük. Bizim ordumuzda da var bolca. Burada Conqueror olması lazım bunun. Aa, Chieftain'mış, pardon. Mesela bizim oyunumuza işte gelmeyen varyantı. Chieftain. 120'lik top. 7.62. 63 ile 96 arasında üretilen. Tabi önemli bir mermi. Siz de seviyorsunuz. Hash mermisi. Hani spalling effect, dışarıdan yapışıp topçu atmış gibi milleti mıhlayan. Burada gene hafif bir tank var. Çok Rus yok diyordum ama burada bir tanesi var. T-62 var mesela. 64 veremiyoruz ama en azından 62 var. Mesela T-64 ile T-55 arasında bir olay var bunun. Bunlar iki ayrı seri var arkadaşlar Ruslarda. Şimdi karıştırmak istemiyorum ama T-62, T-72, T-90, T-55, T-64, T-80. Bu 64, 80, 55 olanlar daha böyle Rusya'nın içi, bir defa bunlar dışarı pazara sürülmemiş olan, Rusya'nın iç pazarında kalan daha prototip cinsi aletler, böyle türbin motoru bilmem nesi falan denenmiş olanlar ve genelde az üretilip belirli sıkıntılardan dolayı çok fazla aslında kullanılmayan ve bilgisi de sızdırılmayan modeller. Ama T-62, T-72 ve T-90'ı her yerde neredeyse bulabiliyorsunuz. İnanılmaz bir şekilde yurt dışına satışı var bunların. Bütün Orta Doğu'da falan bolca zaten siz de biliyorsunuz, bulabiliyorsunuz. Özellikle Suriye'deki <laughs> olaylarda T-62'ler, 72'ler. Bunlar da ana görev tankı. Hani birisi premium'u gibi düşünebilirsiniz Rusların. T-62 de zaten önemli parçalarından bir tanesi. Yani çok basit bir şey yazıyor. Klasik Rus tasarımı. Hakikaten T-54'ten itibaren devam eden Rus tasarımını bunda görebiliyorsunuz. Üzerinde 102'lik bir tane topu var. Merminin de şeyi artık bakın. Bu devasalıkta.
Yüksek patlayıcılı fin stabilize olan top. Çünkü bunlar yivli değil, smooth bore. Döküm yani şeysiz, yivsiz toplar. Diğerleri yivli top. Yivsiz top olunca ne oluyor? Mesela roket cinsi şeyler de atabiliyorsunuz. Farklı mermi türleri. Çünkü kendi dönüşünü kendi sağlıyor. O yüzden mesela finli diyor buna. Bu mermi çıktıktan sonra namludan arkasında finler açılıyor. Ve bu finler dönmesini ve stabil gitmesini sağlıyorlar. Farklı mermi çeşitleri, farklı artılar. Ruslar genel olarak böyle tarzdaki şeyleri kullanır. Namluları kullanır. Ve RPG'miz. İşte dediğim sistem bu. Bu her zaman alt edecek zırh abi. Her zaman bir sistem zırhınızı alt edecek. Ve Challenger 2. 2000'den beri şeyde görevde. Eski zırhı galiba bu bunun. Çünkü güncellendi bunlar. Ama alanda üzerine termal battaniyesini gördüğünüz aletin altında yatan şey asıl bu işte. Challenger tankının ünü işte dünyanın en güvenli, en böyle güvenilir, mürettebatın en iyi şekilde koruyan tank olmasından öne çıkıyor, ileri geliyor diye söyleyebiliriz. Bence de hakikaten öyle ama 2003'ü açın bir bakın. Irak Kurtuluş Operasyonu'nda ön tarafından bir RPG 23 mi 29 mu ne? Vampir, yani Vampir diye bir RPG var. Onu yiyince ön zırhından ne olmuş? Sürücünün ayağı bir tarafından mı çıkmış yoksa başka bir şeyler mi olmuş? Bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Dünyanın en iyi zırhlı aleti bu. Neden biliyor musunuz? O Vampir dediğim alet galiba RPG 29'du. 750 milimetre zırh deliyor Era'dan sonra. Era'dan sonra 75 santim zırh deliyor. Tank zırhı deliyor. Bu değerler mantıklı değerler değil. Şeye falan hiç girmiyorum. Erasız normal zırhına, hani toprak, tahta filan, yani 1,5 metre, 2,5 metre filan delme şeyleri var. Saçma sapan. O yüzden çok fazla önünde duramazsınız bu aletlerin. TOW'lar filan, AT-4'ler, hepsi. Neyse bu tarafı da bitirdik. Bir tek Tiger kaldı. Umarım onu da hızlıca yapabiliriz. Konuşmaktan biraz yorulduk. Umarım düzgün çıkıyordur. Sağ olun.